Herkese merhaba. Pandemiden dolayı herkes evlere kapanmışken biz de Paris'i özleyenlere küçük bir sürpriz yapalım istedik. Ve bugün Kaya Türkmen'in özlediği yerlere gezmeye gidiyoruz. Evet, Kaya Türkmen'in isteği üzerine Parc Monceau'ya geldik. Şu an Şanzelize'ye yakın bir yerdeyiz. Paris'in sekizinci bölgesindeyiz. Paris'in en şık, en alımlı yerlerinden biri. Bu park da Paris'in en büyük parklarından biri. Diğer parklardan onu ayıran şey aslında daha düzensiz bir şekilde tasarlanmış olması. Bu park on yedinci yüzyıldan kalmaymış. Carmontel'in tasarladığı bir park. İçinde çok farklı heykeller, piramit, köprü, rotunda çok farklı şeyler bulunuyor.
Gelin şimdi buraya on beş dakika yürüme mesafesinde bulunan Marché Poncelet'e, yani Poncelet pazarına bir uğrayalım. Parka bu kadar yakın olmasına rağmen Paris'in sekizinci bölgesinden on yedinci bölgesine geçmiş oluyoruz. Paris'te genellikle pazarlar haftada bir ya da iki gün kuruluyor. Bu pazarın farkı haftanın neredeyse her günü açık olması. Ama bu tabii normal zamanlarda böyle. Şimdi gördüğünüz gibi Covid'den dolayı durum biraz farklı. Bu Paris videomuzun sonuna geldik. Kaya Türkmen'e çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.